Ama Sayın Kılıçdaroğlu da emperyalizmle mücadele edeceğini her fırsatta vurguluyor aslında yani. Asıl mücadeleyi o vermiş olmuyor mu o halde? Aklım karıştı.
Şimdi Hüseyin Bey, emperyalizmle mücadele veriyorum demekle mücadele etmiş olmuyorsunuz. Şimdi emperyalizmle eğer mücadele etse Sayın Kılıçdaroğlu, mesela az önce söylediğim konularda böyle bir tavır koyabilir mi? Ege'de bu tavrı koyabilir mi? Kıbrıs'ta koyabilir mi? Azerbaycan'da koyabilir mi?
Bilmiyorum.
<clears throat> Şimdi Amerika'ya emperyalizme karşı mücadele veriyorum diyor. Örneğin Ukrayna ve Rusya savaşı. Ukrayna döne döne Türkiye'ye teşekkür ediyor.
Evet.
Sayın Erdoğan'a teşekkür ediyorlar. Türkiye'ye teşekkür ediyorlar. Rusya döne döne teşekkür ediyor. Türkiye kurduğu her iki tarafa güven veren,
Bütün Avrupa teşekkür ediyor. Hatta şu an Afrika bu buğday koridoru nedeniyle.
güven veren politikası nedeniyle, tavrı nedeniyle Türkiye'nin bu tahıl ambarı yolunu açtık. Dünyada bir açlık krizinin çıkmasını önledik.
Bunun Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilgisi var.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu mesela Amerika'ya emperyalizmle, yani halkları, mazlum halkları ezen kapitalizmle mücadele etmeye gidiyorum diyor. Ama orada bir açıklama yapıyor. Diyor ki Türkiye Ukrayna'yı desteklemelidir. Ya şimdi peki nereden çıktı?
Rusya'ya karşı.
Ukrayna memnun bizim politikamızdan. Rusya da memnun. Sen bunu Amerika'ya gidip de Amerika'da bu açıklamayı yapmanın ne alemi var?
Amerika pek memnun değil.
Ha, Amerika bu Türkiye'nin politikasından memnun olmadığı için, Amerika Ukrayna'yı desteklediği için açıktan Amerika'nın bu tuzağına Avrupa Birliği düştü. Almanya düştü. Bakın bu kışın soğuktan donacaklar. Sanayileri duracak. Türkiye bu konuda dik durdu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun rahatsızlığı niye Amerika'nın yanında yer almadı? Ya yer almaması gerekir Türkiye'nin.